<sighs> Anne, anne. Çok acıktım ben. Kızım ne yapayım? Evde yemek bile yok. Tamam anne, ben dışarıdan yesem olur mu? Olur kızım. Tamam anne, ben gidiyorum. Kızım beni rahat bıraksan olur mu? Olur anne. Ben dışarıya çıkacağım. Ben senin telefonunu vereyim şimdi. Şöyle. Şuradan çıkartayım. Ha, anne anne. Al bakalım. Yanıma, yanıma telefonumu getireyim mi? Olur kızım, sonra acil durum olursa beni ararsın. Tamam anne. Kendi telefonumu alıyorum. Ay nerede telefonum? Telefonum nerede anne? Galiba ben onu saklamıştım. Aa. Ya anne hep saklıyorsun ama bir kere de versen. Ya tamam, yerini söyleyeceğim. Aa, derslerini yapacaksın tamam mı? Tamam anne. Nerede? Elbise dolabımda yok. Hep oraya koyuyordum. Ya söylemeyeyim. Kızım şaka yaptım, söylemeyeceğim. Ya. Tamam anne, ben çıkıyorum ya. Aa, çantamda neyse. Şey gideyim. İyi ki telefon, annemin telefonunu aynı almışım. Çünkü kılıfları aynı. Şimdi gideyim oturayım. Belki annem de gelir. Kızım ben geldim. Anne sen nereden geldin? Kızım telefonumu almışsın, o yüzden geldim. Ya ha ha. Tamam. Al. Bye kızım. Annem de çok gıcık ya. Neyse yanıma ilki en unutmadığım bir şeyi getirdim. O da en güzel şeyim bu. Tıklım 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 tıklım. Aa. Ah. Acaba. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bari ben eve gideyim ya. Aa, doğru, yemek yiyecektim. Yemek ne yiyeyim? Onu düşünüyorum. Ne yiyeyim? Aklıma bir şey geldi. En sevdiğim şöyle mor bir yemek vardı. Çikolatalı. Neyse onu aldım iyi ki.